Arkadaşlar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz gibi 2 gün falan önce ben bir video, dün mü düne ben bir video atmıştım.
Yok, 2 gün önce.
Brawl Talk, dur bilmiyorum, tamam sus bir. Brawl Talk videosu atmıştım. Görüyorsunuz gibi oyun az önce yanımda kuzenimle birlikte güncelledik. Bayağı çok şeyler gelmiş. Hem Supercell'i de yani düzeltmişler arkadaşlar. Şu an mesela diyelim ki kod gelmiyor ya. Mesela bana kod gelmiyordu. Şu an yeni güncellemede onu da ayarını düzeltmişler. Hem kuzenimi bağladık hem de ben kendi hesabımı bağladım. Ve yeni hesap açmış oldum. Toplam 6 hesabım oldu ki nasıl oldu? Benim 5 olması lazım. Kuzenimin hesabını da aldım Umut diye. Zaten görüyorsunuz gibi bugün sizlerle güncellenen şeylere bakacağız. Yeni hesabımız da zaten görüyorsunuz gibi ismi Godzilla. Çünkü biz Godzilla'yı 12'de Mega Godzilla çok seviyoruz.
Benim de Mega Godzilla.
Biz bayağı yani bir haftadır izliyoruz.
Evet.
Biz de böyle koyalım bunu.
Arkadaşlar, King Kong'la Godzilla izliyorsanız like atmayı unutmayın. Değil mi?
Arkadaşlar siz de Mega Godzilla mı Godzilla mı? Bu yorumlara yazmayı unutmayın.
Bence de. Allah!
Şimdi o zaman bir bakalım.
Bir dakika, bir dakika benimki kapandı.
Tamam dur.
Ha tamam.
Şimdi bakalım güncellenmiş şeyleri. Arkadaşlar ilk başta şöyle bir şey göstereyim. Dur kameramı açayım bir saniye. Heh, açtım mı?
Açtı açtı.
Arkadaşlar şimdi oyunda gördüğünüz gibi bu kulüpler falan, yani şu haberler, savaşçılar falan mesela. Bunlar böyle biraz daha üste geçmiş. Ben onu fark ettim ilk başta.
Ben de onu fark ettim.
Arka plan değişmiş. Hatta ses bile gelmiş. Şöyle göstereyim.
Evet, bir de ateşler gelmiş.
Bak. Arkadaşlar böyle göstereceğim bir saniye. Yani, bakın göstereyim size şöyle.
Bak.
İşte böyle yani tam bir şövalye tarzında bir müzik de gelmiş. Oyunun sesini kıs dedim sana 100 kere diyeceğim. Heh. Tamam, gördüğünüz gibi arka plan değişmiş. Sonra kulüp değişmiş arkadaşlar. Kulübün değiştiğini şu an tabii ben bir kulüpte olmadığım için ben şu an onu gösteremiyorum. Fakat onu göstereceğim az sonra size. Takıma girdiğimizde takımda böyle bir şey var. Görüyorsunuz, kulüp var mesela böyle. İşte takımda mesela değişmiş. Bayağı değişmiş hatta. Zaten kulübü de göstereceğim size. Arkadaşlar da mesela arkadaşlar güçlü bu hesap dur ben. Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Arkadaşlar ben size daha rahat göstermek için şöyle göstereyim kulübü. Bakın kulüp o kadar çok değil mi? Biliyorsunuz gibi oyun eskiden böyleydi. Yani bu tarzda ama yani sağ tarafta değil üst tarafta değil. Tam bir eski haline dönmüş oyun. Zaten böyle bakın takım kur diyor. Sonra işte kulüp var. Ben bu kulübün ID'sini alayım. Defter kalem dur. Bir saniye hem kulübe kırayım diyor oyun. Neyse tamam bu video dışında. Görüyoruz zaten kulübe de girmeyi unutmayın arkadaşlar. 20 kişiyiz. Bir, yani yine hackerlandık. İlk 40 kişiye bir girmek istiyoruz. Böyle işte arkadaşlar. Mesela arkadaşlar güç liginde Mesela güç liginde nerede olduklarını biliyoruz. Mesela Gabis Farax diye biri altın 1'de. Mesela Frank ve Mami Pro diye biri. Mami Pro benim arkadaşım. O da böyle işte bir çiftlikte şuymuş da. Mesela ben. Bakın ben mesela 3'teyim. Ben bunu bir ara 1'e kasmaya çalışacağım. Arkadaşlar tamam, bir yan hesabı.
Ben de bir kasmaya çalışıyorum ya.
Sonra bize bugün ne geldiydi? Mega kutu geldiydi. Dur bir saniye.
Onu açtık biz direkt.
Bekle. Bir de o arkadaşlar oyunun ana ekranı değişmiş. Görüyordunuz gibi tam şövalye. Bayağı güzel kostümler gelmiş. Ana ekran
Evet, şurada eh var.
S, S, O, S, E değil. <laughs> Arkadaşlar buraya mega kutu gelmiş, bunu açtım.
Bilmiyorum, öyle yazmışsın.
Bir de yeni hesaplaşma modu geldi. Şu an ben açık değil tabii ki. O hesaplaşma modunda yine hesaplaşma.
Ben de bir dakika.
Değişen şey ne? Mesela arkadaşlar diyelim ki siz karakter öldüğünde normal hesaplaşmada hiçbir şey hiçbir şey yapamıyoruz.
Arkadaşlar bir dakika.
Ama bundaysa artı kupalar veriyor. Mesela ben az önce oyuna girdim. Oyuna girdim. 3 tane kişi öldürdüm. Yani bana 13 kupa falan verdi. Öyle diyeyim size. Evet.
Bir şöyle göstereyim, ben diğer hesabıma girdim.
Bakın arkadaşlar şöyle ben göstereyim.
Al aşağı.
Bak şu alaşağı değil. Böyle bir şey bu da. Hesaplaşma yani öldürdükçe kupa veriyor. Bunu da oyun ben çok sevdim hatta. Şimdi sizlerle birlikte bugün dur Umut hesabında dursan da şu neyse tamam çık.
Ben de arkadaşlar bir dakika ben.
İşte gördüğünüz gibi bugün bir de ne yapacaktık?
Bir dakika.
Bir saniye. Evet yani böyle başka bir... He dur şunları unuttum. Şunu da bir seviyesine basalım da arkadaşlar. Önemli. Şimdi Frank'e de eskiden şöyle bir şey gelmişti. Sakın söylemem. Bak bunu Frank'i belki duymuşsunuzdur. Benim Frank'im olmadığı için arıyorum böyle. He, Frank'e çok güzel bir şey geldi. Bayıldım yani ben. Çok güzel ya. Ben bayıldım. Şu kamerayı biraz şuraya çekeyim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Ateşlere iyi bakın. Ateşi gördünüz mü? Böyle yıldırım yapmış. Bir de ultisine bakın. Ultisi de çok güzelmiş. Böyle şöyle ultiyi de atalım. Bakın. Bak. Gördünüz mü? Mavi vuruşları ultisiz yani ultili olduğunda da sarı oluyor arkadaşlar. Frankie'de böyle çok güzel bir şey geldi. Gerçekten Frankie güzel. Kostümlerinde de.
Şu hesaba giremedim.
Sonra bir de S'i göstereyim size. Ben buna S diyorum. Galiba inşallah doğru söylüyorum. Evet tabii ben bu sezonu alacağım. Çünkü Tomar 753 hesabımda 93 taş var şu an. Onu da sizin için göstereyim. Ben denemiştim zaten. Bakın şöyle.
Çok güzel ya.
Ya mesela bak sarısı dolduğunda dur şöyle kamerayı şöyle. Sarısı dolduğunda internet çekmiyor. Bakın arkadaşlar şimdi sarısı dolması için ne yapmamız lazım? Biz vurmamız mı lazım?
Ha, vurmamız lazım.
Evet. Sarısı dolması için vurmamız. Bakın şimdi sarısının bütün gitti ya. Böyle dur yapamadık.
Dur biraz daha vurmamız lazım.
Ömer abi hepsini doldurman gerek. Hepsi.
Görünüyor mu arkadaşlar? O sarı dolunca da böyle mesela 800 iken 1200 vuruyor.
Güçleniyor.
Gerçekten çok güzel. Ultisine de bakın. Ultisi aynı böyle Mr. P'nin şeyleri olur ya ulti. Aynı onun gibi çok güzel.
Onu benziyor.
O da çok güzel. Yani. Evet, başka bir şey yok galiba. Bir bakalım. Bu kadardı galiba. Tabi zaten yeni şeyler de geldi. Bakın değişen bir şey var mı? Değişen başka bir şey yok. Evet. Yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir videoydu bu da. Zaten bir hesabımı da göstereyim şöyle. Hesapta gördüğünüz gibi Godzilla ismi koydum. Ben bunu 4 gün sonra 300 kupa, 300 aslında ben yarına 300 kupa yapardım.
Ay.
Fakat yapmayacağım çünkü boşuna gider. Zaten şurada 4 gün kalmış. 4 günde en fazla çok gidemeyeceğim için 300 kupa yani teker teker çakacağım. Şöyle bugün bir 100 kupa kassam yeter arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bu videoya da 8 like gelirse çok güzel olur. Zaten gördüğünüz Brawl Talk yeni sezonu geldi. 4 gün sonra da Esim'de videosu gelebilir. 4 gün sonra tabii kuzenim olmayacak.
Evet.
Öyle görüşürüz. Bay bay. Şimdi videoyu kapatalım. Bayağı güzel maşallah. Çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar.